Evet. Uzaklardaki köyleri çekelim.
Mesaj çek.
Kimi arayacağım?
Arama. Mesaj çek.
Fatma ablana mesaj çek.
Kışlık kışlık odunların hazırlandığı yer.
Dur. <laughs> Evet, kışlık odunlarını millet hazırlamış.
Şu anda köye çıkıyoruz.
Kime diyeyim? Fatma ablana, Allah'ım.
Şu teleferiği çekmedim bak.
Çekmeyeyim mi?
Çekmedin diyor.
Ha, çekerim, daha vardır ki buraya doğru.
Ha buraya doğru çek işte.
Çok var teleferik burada. Bizim köyün yolunda bile var yukarıda. Adamlar dağın tepesine ev yapmışlar.
Uykusuzluk bayağı benim performansımı düşürdü ya. Ha, Karabulduk'a geldik bak.
Evet, Karabulduk'un girişindeyiz şu anda.
Karabulduk Belediye Binası.
Karabulduk Belediye binamız.
Ama belediyelik tabii şeyi göster tabela.
Karabulduk tabelasını gördük. Evet, şu anda Karabulduk'a giriyoruz. Köprüyü geçtik ve Karabulduk'un içindeyiz. Evet, Karabulduk Belediyesi.
Karabulduk bu kadar bir yer işte.
Karabulduk böyle küçücük bir beldemiz. Aslında belde burası değil mi?
Ha. Minibüs durağı.
Minibüs durağı. Karabulduk Camisi. Aslında burada bir tane değirmen var ama şu anda değirmeni çekemeyiz. Evet, şu anda bizim köy yoluna girmiş bulunuyoruz. Rampaya yukarı çıkıyoruz. Evet. Of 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 of. Köyün kokusu gelmeye başladı burnuma. <laughs> Evet, şu karşıda gördüğümüz köy
Sesi çekeyim. Şey, anne.
Halkalı. Buradan çekemiyoruz ama. Karşıya geçince çekeyim.
Şu uçurumları da göster.
Tabii o kadar güzel bak.
Evet, buranın aşağısı uçurum, dere. <laughs>
Allah korusun.
Buranın aşağısını görün. Bak burası e, ağaçlardan bir çekebilsek. Halkalı köyü.
Evet. Bunu YouTube'a gönderirsin. Halkalı köyünün resmini, kamerasını, videosunu. Evet. Bu kadar yeter Halkalı'yı çekmek. Kendi köyümüzü çekeriz.
Biraz şöyle biraz da yolu göster, tamam bırak bir şey.
Yolları az biraz şöyle deriyi göstereceğim de dereli bir yere gelemedim daha.
Ne bileyim ben de bilmiyorum. Anlamadım. Bak parasını da yapmıştım.
Oy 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 oy. Oy oy. <laughs> Onu da çekti. <laughs> Şurada bir geyik, geyik çıksa önümüze şimdi ne güzel olur ha.
Şey çekeyim mi doğayı? Ya yeşilliği çekeyim.
Geyik beklerken domuz çıkıyormuş. <laughs>
Bak hiç çekemiyorsun bak. Göster şimdi şu karşıki yolları da. Bırak, hayır hayır. Bak şu tarafa doğru çek şöyle de.
Hı. E çekiyorum ya. Aa.
Ben sana dedim ki arkaya gel.
Ha.
Ben ne güzel video çek.
İnek.
Aha.
Ana inekler.
Evet, bunlar bizim köyün gariban inekleri.
Bak inekleri çek.
Al.
Bakıyorlar bir de.
Ne haber?
Ne haber diyor.
Gel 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 gel.
Ay yavrum
Onlar seni tanıyor.
Gel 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 gel.
benim.
Ay şuna bak.
Gel gel.
Ay yerim seni.
Çekemedi, çektin mi?
Çektim çektim.
Çekiyor çekiyor, kameraya çekiyor.
Değil mi? Biz de telefona çektik. Ay kurban olayım sana.
Teyze özlemişim ha.
Bak Ferhat.
Bakayım.
He.
Çok güzel ya.
<laughs> Küçük dana olsa onu çekerdik.
Çek.
Danalar çok güzel oluyor.
Şu karşıki yol eski yoldu.
Şu bizim karşıki
Videoları ben Fatma ablama atarım.
Tamam.
eski köy yolumuz.
Asfalt olmayan eski yol.
Eski toprak yolumuz. Şimdi bu yeni yolumuz. Artık buradan devam ediyoruz. Eski yolu unuttuk. Evet. Bizim burası rally yapılacak bir yol.
Çok tatlı ya.
Annesinin tersine okunacak herhalde. <laughs>
Kim, Nehir mi?
Ee, şu anda başa baş kavga ediyorum da.
Hadi kapat.
Oh, köyümüzün Uladura
Hepsini doldurma.
Ama ne kadar fındık var.
burası çok güzelmiş.
Tövbe tövbe. Bu ne lan?
Evet, bunlar fındık bahçesi. Şu anda gördükleriniz fındık.
Uuu, böyle fındık mı olurdu hiç burada?
Ay kız bu ne?
Tövbe.
Evet, amcam gidiyor.
Amcan mı?
Bahçenin altını biçmeye.
Selamun alo.
Evet.
<laughs> Evet.
Tırpan omuzunda.
Selamun alo.
<laughs> Adam da bakıyor.
Adam da bize baktı. Adamı da çektin mi kız?
Adam demişti sabah sabah nereden çıktı bu deliler? <laughs>
Kapat.
Adamı da çektin mi?
Evet.